İkinci yarıdayız artık. Üçüncü periyot Can Oktay'la T E D başlattı mücadeleyi. Ares, Emre, Mehmet Asaf, Ares Tokgöz içeride çok rahat aldı ve yaptı. otuz altı ona getirdi skoru. Tunç bıraktı. Karan Tunç'un önüne atmak istedi ama Can Oktay kazandı topu. Sırtında bir Tunç var. Faul düdüğü geldi karşılaşmanın hakeminden. T E D başlayacak tekrar oyuna. Can Oktay'la Can Oktay. Can Oktay bıraktı Ares Tokgöz. Ares. Ares elinden çıktı top. Dokunsa steps olacak. Kazandı topu Emir. Emir bıraktı. Emir değil, Erdem, özür diliyorum. Turnike Kerem. on ikinci sayısı Aytaç'ın. otuz altı on iki skor. Ares. Şimdi hücum alanına yüksek pas. İzdoruk. İzdoruk dondu Emre. Tekrar İzdoruk. Ares. Mehmet Asaf. Ares Tokgöz. İz. Ares. Emre. Can Oktay. <clears throat> Mehmet Asaf. Gitti içeri. Bak bak şovlara bak. Şovlara bak. <laughs> Steps kararı var. <laughs> Haytaç başlayacak da. Beyler önce topu hakeme vereceksiniz. O size nereden başlatacağınızı gösterecek bu şekilde. Şimdi başlat abi. Tunç yüksek pas hücum alanına Kerem. Kerem geri döndü. Tekrar dibe indirilen top Tunç bıraktı. Kerem üçlüğü geldi. Olmadı. Rebound Erdem, topa dokunan son temas kim? Can Oktay sanırım. Erdem başlatacak tekrar oyunu. Erdem bıraktı. Tunç. Karan. Karan geldi. Karan turnikesi yaptı basketi Karan. otuz altı on dört Can Oktay, Ares Tokgöz. Biz özür diliyorum Emre. Emre geldi. Emre ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun Emre? Adam önünde Emre'cim şov yapılır mı? Canım ciğerim. Tunç. Erdem. Kuzey, e, özür diliyorum. Alp geldi hücum alanına. Karan.
Karan. Kerem. Kerem Alkan. Alkan zorladı. Ares sırtında döndü pası Karan. Karan. Yumoş Karan. Gönderdi şutu olmadı. Mehmet Asaf. Seken rebound geldi, kucağına kondu. Ares bıraktı İzdoruk. Karan kazandı tekrar. Karan geldi Mehmet Asaf karşısında. Karan. O kadar şov yaptın ki. Karan. Can Oktay başlattı oyunu Ares. Ares Tokgöz. Can Oktay. Mehmet Asaf. Hücum alanında İzdoruk. Dondu ama araya giren Tunç kazandı topu. Tunç bıraktı Karan. Aytaç geliyor yine. Üçüncü periyot kafa kafayayız vallahi sayılarda beyler. Karan, aferin Karan, olmadı. Emre aldı reboundu. Ted hızlı hücum var. Emre indirdi. İzdoruk tekrar Emre İzdoruk. Ya adam içeri girdi. Üç tane adam var yanında. İzdoruk. Tam oraya kadar yaptın. Çok güzel. Artık şutunu kullanacaksın abi. Alp geldi oyuna. Alp Köksal. Erdem oyun kenarında. Haytaş'ta. Başlattı oyunu Ted. İzdoruk yükseltti Can Oktay. Mehmet Asaf'tan aldı. Tekrar onunla oynadı. Ares'e döndü. Ares top göz üçlüğü var. Olmadı. Çemberde seken top. Kerem aldı reboundu. Alkan. Karan'la geliyor. Aytaç yine ucuma. Karan geldi. Karan bıraktı Tunç. Kerem. üç sayılı Kerem olmadı. Ares Tokgöz. Ares getirdi hücum alanına. İzdoruk. Tekrar İzdoruk. Şutu. Faul düdüğü var. Kerem'e faul düdüğü geldi. İki atış kullanacak faul çizgisine. İlk faul bu. Üçüncü periyotta. Biz atışlarını kullanıyor. Olmadı ilk atış. İzindeyiz kanka. Hadi at. Atış olmadı yine. İzindeyiz dedik yine olmadı. <laughs> Mehmet Asaf. Mehmet Asaf döndü yaptı basketi. İz neyse reboundunu aldı. Asist yaptı. Mehmet Asaf basketi. otuz sekiz on dört skor. Aytaç hücum var Karan. Alp. Alp Batmaz. Tunç. Tunç indirdi. Alp Köksal.
Alp geldi. Döndü pası yukarı. Tunç bıraktı pası. üç sayılık atış geldi. Kerem olmadı. Mehmet Asaf pası İzdoruk. Hücum alanına gönderdi Can Oktay. Can Oktay terste Emre'yi buldu. Emre, Ares, Mehmet Asaf, İzdoruk, Can Oktay, Ares Tokgöz, Emre tekrar. Kerem gidecek. Ayakla müdahale var. Emre'den Kerem Doğu geliyor oyuna. Can Oktay dinlenmeye gitti. Ted'de Sarp geldi oyuna. Ali Bat, Alp Batmaz oyun kenarına gitti. Haytaş'ta da Karan. Top getirişe bak. <laughs> Yıllar geçti hala aynısın kanka ya. Karan. Sarp bıraktı Karan. Karan. üç sayılık atış. Karan olmadı, çemberde seken top. Mehmet Asaf'ın kontrolünde oyun dışında. Mehmet Asaf başlattı oyunu. Ares Tokgöz. Ares geldi. Ares, Mehmet Asaf. İçeride hareketli Emre aldı. Ares döndü. Kerem Doğu üçlüğü var. Ted'de olmadı ama Ares orada yine. Yine olması gereken yerde Ares Tokgöz. kırk on dört skor. Alp. Alp geldi. Kerem durdurdu Alp'i. Kerem dokundu. Kazandı topu Kerem Doğu. Bıraktı İzdoruk. Tekrar Kerem'e indirmek istiyor ama Karan. Karan pası yüksek Kerem. Kerem Ares'in üstünden işte olmadı. Ares aldı reboundu. Ted hücum var yeniden. Mehmet Asaf döndü İzdoruk. Bıraktı pası Kerem Doğu yükseltti Emre. Ares, Mehmet Asaf üç sayılık olmadı. Yine Ares yine olması gereken yerde. Yine yaptı basketi. kırk iki on dört. Son dört dakika içindeyiz. üçüncü periyotta. Karan. Geldi hücum alanına Karan. Pas ver artık Karan. Karan indi. Karan döndü. Kerem şutu yaptı basketi. üç sayılık sanırım o. kırk iki on yedi skor. Ares Tokgöz geldi. Ares bıraktı. İzdoruk, Ares, Emre. Emre'ye sarılan, sevgi gösteren Tunç var. Mehmet Asaf. Ares Tokgöz gönderdi üçlüğü. Ares Tokgöz anında cevap üçlüye. Rakibin üçlüğüne. Ares. Karan. Karan hücum alanında. Karan geldi.
Birinde sıkıntı var. Sarp'ta sanırım. Ama değişmek istemiyor Sarp. Anca girdim hocam oyuna diyor. Az önce Mehmet Asaf'la çarpıştı. Üç oyuncu birden değişti. Güneş, Erdem ve Alp Batmaz tekrar oyundalar. Tunç oyunu başlatacak. altı kişi var. Erdem başlatacak oyunu. Tunç da kenara gidecekmiş. Elinden geleni yaptı. Bak oyunu başlatacağım bak diye. <laughs> Ama çıkmaktan kurtulamadı. Alp Batmaz, Erdem. Güneş dondu köşeye. Köşede Mehmet Asaf'ın bloğuna faul düdüğü geldi. İki atış kullanacak Kerem faul çizgisinden. Emir geldi. Mehmet Asaf oyun kenarında. Ted'de ilk atış olmadı Kerem. İkinci atış olmadı. Can Oktay aldı. Ares Tokgöz gönderdi hücum alanına Emre. Emre döndü terse Can Oktay. Kerem Doğu. Ares Tokgöz. Emre indirdi tekrar. Emir. Yükseltti Emir. Can Oktay. Kerem Doğu. Emir'e bıraktı tekrar. İndirdi o pası. Emre. Alp dokundu top oyun dışında. Yirmi dört saniye bitmedi mi hocam? Oo, altı saniye gösteriyor daha. Can Oktay altı saniyeleri varmış. Can Oktay bıraktı Ares'e. Kerem faali var. Ares iki atış kullanacak. T E D adına faul çizgisinde. İlk atış başarılı. Ares. İkinci atış başarılı. Ares. Karan. Karan pası. Geldi hücum alanı, hızlı pas Erdem'e. Güneş'ten Erdem şutu. Hızlı oldu biraz. Can Oktay. Can Oktay pası yüksek. Ares tipledi Mehmet Asaf. O da dokundu. Can Oktay bıraktı. Kerem Doğu üçlüğü var. Olmadı. Alp. Alp Batmaz. Baskı var. Yüksek pas. Geldi hücum alanına Aytaç. üç oyuncu var savunmada. Döndü içeri Kerem. Ares bloğuna faul düdüğü geldi.
Yo, Ares'e vermemiş. Can Oktay'a vermiş faulü. Can Oktay'a vermiş faulü. Özür diliyorum. Ali Tahir gelecek Ted'de oyuna. İlk atış olmadı. Kerem. kırk yedi on yedi skor. İkinci atış yaptı. on sekizinci sayısı Aytaç'ın. Ali Tahir geliyor oyuna. Emre dinlenmeye gitti. Ted'de Can Oktay başlattı. Ares, Can Oktay, Kerem, Emir'e baskı var. Emir kaptırmadı. Dondu hücum alanına. Ali Tahir bıraktı. Ares Tokgöz içeride. Ares Tokgöz basketi var. Bir kez daha. bir dakika yirmi saniye artık. üçüncü periyot kalan süre. Aytaç geliyor yine Karan'la. Karan. <laughs> Kanka A takımda olsan haklısın. Süper pastı. Sarp oyunda. Alp oyun kenarında. Aytaç'ta. Karan da kenara gitti. Emir oyuna geldi. Can Oktay, Erdem, e, Kerem, Can Oktay. Ares pası Emir'den önce araya girdi Kerem ama Ares tekrar kazandı topu. Bıraktı pasını Kerem. Tekrar Kerem Doğu. Dondu pası terse. Kerem Doğu buradaymış. Ali Tahir o. İkisini hep karıştırıyorum biliyorsunuz. Emir dondu, Kerem Doğu. Kerem Doğu gitti içeri. Dondu. Ares, Ali Tahir top içinden geçti ama dondu. Ares, Ares bıraktı. Bomboş pozisyon. Can Oktay yaptı basketi. Aytaç Sarp bomboş. Son anda Can Oktay'ın hareketi faul. Sarp iki atış kullanacak faul çizgisinden. yirmi beş saniyemiz var. Güneş kenarda, Erk geldi oyuna. Üçüncü periyotta. Sarp ilk atış olmadı. Sarp ikinci atış yaptı basketi. on dokuzuncu sayısı geldi Aytaç'ın. Can Oktay, Kerem Doğu, Can Oktay, Ares. Ares dondu, Can Oktay, Kerem istiyor, aldı, dondu, blok geldi. Top oyun dışında Kerem'den. sekiz saniye olmuştur artık. Evet. Aytaç başlayacak oyuna. Erk. Emir.
Pas Erdem'den Erke tekrar beş saniye kala Kerem gönderdi üçlüyü, olmadı. Kerem Doğu aldı. Ares Tokgöz bıraktı Mehmet Asaf. Özür diliyorum. Emir şu olmadı. elli bir on dokuz üç periyot sonu TED üstünlüğü devam ediyor mücadelede.